Günümüzde çoğumuzun mide bağırsak yani sindirim sistemine ilişkin yakınmaları mevcut ne yazık ki. Bu yakınmaların başında en fazla midede ağrı, yanma, hazımsızlık, şişkinlik, gaz, spazm, bulantı, erken doyma hissi gelmekte. Bu yakınmalar en fazla fonksiyonel dispepsi, gastrit, huzursuz bağırsak sendromu, Helicobacter pylori enfeksiyonlarında görülmekte. Klinik pratiğimde en fazla kudret narı, damla sakızı, civan perçemi, tıbbi nane ve mayıs papatyasının etkinliğinden faydalanmaktayım. Bu bitkilerin hepsi hem sinerjik etki göstererek hem de antienflamatuar, antioksidan etkileriyle sindirim sistemi mukozasını koruyucu ve onarıcı etkiye sahiptir. Aynı zamanda antimikrobik etkileriyle mide bağırsak florasını destekleyici etkinlikleri vardır. Florayı desteklerken aynı zamanda Helicobacter pylori eradikasyonunda bize destek olurlar. Çok güçlü spazmolitiktir bu kombinasyon. Sindirim sisteminde spazmı çözerek gaz, şişkinlik, hazımsızlık yakınmasında yardımcımızdır. Kudret narı, damla sakızı, civan perçemi, mayıs papatyası ve tıbbi nane bu konuda başucu desteklerimizdir.